Ekranları önünde bizleri izleyen saygıdeğer velilerimiz, değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlar. Bugün burada gerek şanlı tarihimizde, gerekse dünya tarihinde önemli bir yere sahip olan Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yılını kutlamak ve şehitlerimizi anmak üzere karşınızdayız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Sizleri başta Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz adına saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Bir hilal uğruna sayısız güneşlerin battığı, yüz binlerce vatan evladının birer birer toprağa düştüğü yer Çanakkale. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasıyla VİAFEN Koleji Okul Müdürümüz Sayın Nafiz İlgün sizlerle.
Ekranları önünde bizleri izleyen saygıdeğer velilerimiz, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugün Türk savaş tarihine altın harflerle yazılan Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünü kutlamanın ve mukaddes vatanımız için canlarını çekinmeden feda eden aziz şehitlerimizin Şehitler Günü'nü idrak etmenin büyük onurunu yaşamaktayız. Türk milletinin elde ettiği bu zafer sadece kazanılmış bir savaş olarak görülmemeli. Etkileri ve sonuçları itibariyle neler götürüp neler getirdiğine iyi bakılmalıdır. Bilinmelidir ki bu zafer kolay elde edilmemiş, Türk milletinin Anadolu'daki varlığının devamı bu savaşın kazanılmasıyla mümkün olmuştur. Çanakkale Savaşı, maneviyatın maddiyatı yendiği yer olma özelliği ile dünya tarihi üzerinde de büyük etkilere neden olmuş, asırlardır Avrupalılar tarafından sömürülen ülkelerin bağımsızlık fikrinin kuvvetlenmesine yardımcı olmuştur. Çanakkale Zaferi, Türk milletinin kaderini olumlu yönde değiştirmekle kalmayıp, dünya milletlerinin düşünce yapısının değişmesine de büyük etki etmiştir.
Tarihimizdeki her savaşın, her muharebenin ayrı bir önemi ve bizim için manevi bir değeri vardır. Fakat hepimiz tarafından görülebileceği üzere Çanakkale Savaşları başlangıcı, gelişimi ve sonuçları ile dünyada mevcut başka milletler tarafından bile unutulamayan muharebe özelliği göstermiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale Savaşı'nda özellikle Anafartalar civarında askerleriyle verdiği üstün mücadele ve iki yüz yetmiş altı kiloluk top mermisini sırtında taşıyan Seyit Onbaşı ve arkadaşlarının göstermiş olduğu kahramanlık dünyada çok az milletin gösterebileceği bir kahramanlık destanıdır. Çanakkale Savaşlarını benzersiz kılan işgalci devletlerin dönemin en muazzam savaş gemileri ve binlerce askeri ile boğazı kuşatıp arsızca saldırması değil, gökten yağmur gibi yağan ateşe göğsünü siper eden Aziz Mehmetçik'tir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan, bitmek tükenmek bilmeyen düşman mermilerinin sesini değil, yaralı düşman askerlerini sırtına alarak onu düşman mevzisine kadar götürerek işgalci askerlere insanlık dersi veren kahraman, kahraman Mehmetçik'tir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan, cepheye gönderdiği oğluna ya şehit ol ya gazi demek suretiyle vatanın her bir karış toprağını evladının canından üstün tutan Türk analarıdır. Üzerinde yaşadığımız bu kutsal vatan topraklarını bizlere armağan eden, milletimizin varlığının, birliğinin ve beraberliğinin ölümsüz sembolleri aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle alıyor, şükranlarımı sunuyorum. Saygılarımla.
Yedi düvele Çanakkale geçilmez dedirten bir destan. Okulumuz öğrencilerinden Neşet Mert Altındağ'ı Bu Vatan Kimin adlı şiirini okuması için davet ediyorum.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, dutlarda gaza bayraklarından, alnını ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök yayım ne desem ziyade değil, bu sevgi kuru bir ifade değil. Sencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.
Okulumuz öğrencilerinden Gizem Yar'ı Dur Yolcu adlı şiirini okuması için davet ediyorum.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, İstiklal uğrunda namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Okulumuz öğrencilerinden Fulya Mutlu'yu Çanakkale yazısını okuması için davet ediyorum.
Çanakkale cephesinde kahraman ordumuzun verdiği mücadele yalnızca Türk tarihinin değil, bütün dünya tarihinin akışını etkileyecek derecedeydi. Bu cephede alınan galibiyet, dünya ülkelerinin güç dengelerini değiştirmiş, paylaşım heveslerini yıkmış, Yüce Türk milletinin belirleyici ve yönlendirici gücünü bir kere daha gözler önüne sermiştir. Çanakkale cephesinin Anadolu halkına verdiği azim, umut ve kararlılık, Kurtuluş Savaşı'nın meşalesini de ateşlemiştir. Çanakkale, Türk ulusunun bağımsızlık ve hürriyet söz konusu olduğunda nedenle kararlı ve kahraman olduğunu sonsuza dek anımsatacak bir anıt cephedir. Çünkü Türk ordusu üstün muharebe taktiklerini silah gücü bakımından çok üstün bir güce karşı ustalıkla kullanmıştır. Bununla beraber dünya harp tarihi Çanakkale'de Türk askerinin insancıllığını savaş alanlarında bile yitirmediğine, düşmanına dahi merhamet gösterebildiğine şahit olmuştur. Her siperde ayrı bir destan başlatan askerlerimiz, düşmana karşı verdiği mukaddes mücadeleyi zaferle sonuçlandırdığında, dünya tarihinin zirve sayfalarına da Çanakkale geçilmez ilkesine bir daha silinmemek üzere yazdırmıştır. on sekiz Mart tarihi, kutsal vatan topraklarını canları pahasına koruyarak şehitlik makamına ulaşan yüce insanları bir kere daha hatırladığımız, minnettarlığımızı ve şükran duygularımızı sunduğumuz kutlu bir gündür. İşte bu nedenle yirmi yedi Haziran iki bin iki tarihinde dört bin yedi yüz altmış sekiz sayılı kanuna on sekiz Mart Şehitler Günü olarak kabul edilmiştir. Bugün de basın ve yayın organları aracılığıyla ulusumuza Çanakkale temalı programlar ve yayınlar gösterilir. Okullarda günün anlam ve önemi çeşitli etkinliklerle vurgulanmaya çalışılır. Yetişen kuşaklara Çanakkale cephesinde verilen mücadelenin ulusumuzun geleceği ve karakter üzerindeki unutulmaz etkisi hissettirilmeye çalışılır.
Şimdi on sekiz Mart'larda Türk ulusu Çanakkale şehitlerini yad ederken kalpleri aynı hislerle dolmaktadır. Coşkudan soluksuz kalırken bu millet bir kere daha saygı ve minnetle anımsıyor o günleri. Ey aziz şehit! Bayraklar memleket ufkunu baştan başa donatıyorsa sen göğsünü siper ettiğin içindir düşmana. Sen canınla beslediğin içindir toprağı. Şimdi biz her on sekiz Mart geldiğinde başımız minnetle eğilirken övüncünle doluyor göğsümüz. Söze sığmıyorsun, marşlardan taşıyorsun. Aziz hatıranı gururla yad ediyoruz.
Şimdi de sizleri okulumuz öğrencilerinden Neva Yılmaz'ın söyleyeceği türküyle baş başa bırakıyorum.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ama ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ama ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Saygıdeğer velilerimiz, değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlar. VİAFEN Koleji olarak hazırlamış bulunduğumuz programımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.